Evet, Kars'tan herkese günaydınlar. Sabah 7 gibi birazdan yola çıkacağız. Dün akşam buraya çok geç geldik. Üzücü bir olay yüzünden. Ali Bekir abimiz ufak bir kaza atlattı Karagöl'e giderken. Ben motosikleti bıraktım. Benim yol çok bozuktu. Dolayısıyla çıkamadım. Aşağıda bekliyordum. O esnada bu olay gerçekleşmiş. Sonradan birileri vasıtasıyla gittik. Motoru yukarıdan indirdik. Kendisini de hemen Şavşat Devlet Hastanesi'ne götürdük. Orada yapılan tetkikler sonucunda zannediyorum bir omuz çıkıklığı gibi bir şey söz konusu. Onun dışında çok ağır bir şey yok şükür. O birazcık bizi üzdü. Ama sonuçta sağlığı yerinde, herhangi bir sıkıntı yok. Biz de kendisini Artvin Devlet Hastanesi'ne sevk ettikten sonra yolumuza devam ettik. Kars'a geceliğin geldik. Birazdan da çıkıp Van'a doğru yolumuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Gel. Gel.
Vay.
Günaydın.
Vay.
Ben dün günün özetini anlattım biraz Ali Bekir abiyi falan.
Kardeşim. Dur şu kaskı 2 dakika çıkartayım. Hepsini bir arada getirebilmek için konsept yap.
Hı.
Her şeyi, ne var ne yok her şeyi üstüne geçir.
Combo mu çektin?
Ay. Kardeşim motosiklet turu. İşte görüldüğü üzere her şey olabiliyor. Güzel, çirkin, iyi, kötü her bir şey olabiliyor. Yani Allah'tan yani büyük bir şey olmadı. Ama bu işin alınacak ders şu. Gördüğüm üzere. Yani adam eşek gibi tecrübeli.
Evet.
Yani
Ya bir de tesadüfü görüyorsun değil mi?
şimdi
Adam 10 yıl önce mi? Kaç sene önce mi ne? Aynı tarihte.
20. Şimdi şöyle söyleyeyim. İstediğimiz kadar tecrübeli olalım. İstediğimiz kadar yani. Sonuçta 2 dakika, 2 saniye.
Evet.
2 saniyelik bir şey. O yüzden zaten herkes motosiklet kullanamıyor. Tamam. O yüzden yani algı işi, işte yetenek vesaire vesaire. O yüzden motosiklet farklı bir şey. Çok güzel bir şey. Ama böyle cilveleri de var. Ama işte bu da bir anı. Bundan dün mesela çok üzüldük. Ama belki bundan sonra, bundan 2 ay sonra konuşacağız, sohbet edeceğiz bu konuyla ilgili. Yeri gelecek güleceğiz. Ama Allah'tan ve Allah'tan bir şey olmadı. Bakalım şimdi neyse modu tekrar yükseltelim. Şimdi buranın Kars kaşarı meşhurmuş. Yanlış anlaşılmasın. Yani hakikaten Kars kaşarı meşhur.
Şimdi at gibi kaşar yiyeceğiz.
O zaman görüşürüz.
See you.
Geldik paçacıya, meşhur
Kardeşim dediler ki ya kelleyi en iyi Kazım Usta alır dediler.
çorbacı Kazım Usta. Evet, şimdi
Na
Sarımsaklı, sirkeli.
sarımsaklı sirkeli malı da yiyeceğiz şimdi.
bugün var ya böyle damardan.
Hadi bakalım. Abi kelle paça çorbaları, tırnak paça da alabiliyorsunuz. Terbiyeli yapıyorlar. Ama nefis. Çok güzel.
Ben paça içmiyordum normalde.
Mesela amca normalde paça sevmez. Ama şu an saldırıyor.
Mercimek.
Yok.
Yalnız şu porsiyonun devasalığı arkadaşlar çok enteresan.
Evet. Hakikaten porsiyon çok güzel.
Yani İstanbul'daki iki porsiyon var.
Aynen. Ve esnaflık anlayışı daha böyle bakınıyorsunuz masada, hani bir şey arıyorsunuz, şak geliyor garson diyor. Yani buyur abi bir şey mi istedim falan diyor.
Aynen öyle.
Durum bu. Ustam ellerine kollarına sağlık. Çok güzeldi.
Sağ olun, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Her şey çok güzel. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık efendim. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Vallahi sabahleyin içtiğimiz en güzel
Sağ olun.
Aynen.
çorbalardan biriydi.
Dükkanın ismi neydi abi? Onu da bir söyleyelim.
Aynen.
Dükkanın ismi Kazım Usta'nın yeri olarak geçiyor.
Aynen.
Kazım Usta'nın yeri.
Kazım Usta'nın yeri.
Evet.
Adres tam olarak Kars'ın.
Kars'ın Kuveyt Türk'ün arkası Küçük Kazım Paşa Caddesi.
Kuveyt Türk'ün arkası.
No 62.
Küçük Kazım Paşa Caddesi.
He.
Tamam.
Hı hı.
Burada sabah çorbasını içiyoruz abi.
Her zaman bekleriz efendim.
Aynen sabah.
Sağ olun.
Gelirseniz tavsiye ederiz.
Aynen.
Çorbaları çok güzel.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Gerçekten içilmesi lazım.
Elimizden geldiği kadar biz de iyi yapmaya çalışıyoruz yani.
Usta şimdi
Hı hı.
Yapalım.
Kars'ta bizim hani böyle diyeceğim şunu da yapın diyeceğim bir şey var mı? Şimdi Kars kaşarı alacağız.
Evet.
Çorbamızı zaten içtik.
Evet. Kars'ta bozbaş piti yiyebilirsiniz.
O ne?
O da kuzunun masa tarafından oluyor. Nohut, ha, bozbaş.
Bozbaş.
Yani burada piti de diyorlar, bozbaş olarak da geçiyor.
Piti.
Hı hı.
Tamam.
Onu sulu yemek lokantalarında oluyor genelde.
Bozbaş piti.
Hı hı.
Öğle yemeği tamam belli.
Hı hı. Onu güzel lavaş veriyorlar. Lavaşa suyunu döküyorsun. Ondan sonra nohuduyla o hani incik eti güzel yeri.
Aynen.
Onu da böyle kemikten çıkarıyorsun. Harika bir şey oluyor yani.
Mutfak 10 numara tamam. Artı bir kilo daha alıyoruz. Burada da bir kilo.
<laughs>
<laughs>
Usta ellerine sağlık.
Sağ olun efendim.
Çok
Vallahi çok sağ ol her şey
Biz
teşekkür ederim.
için.
Çok çok sağ olun.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sizi mutlu ettiyse ne mutlu bize yani.
Çok sağ olun. Çok
Estağfurullah, ne demek.
Sağ olun. Başka bir isteğiniz var mı?
Sağ olun.
Çay
sağ olun.
Çok sağ olun.
tazeleyebiliriz.
Çay
İçtikten
Yok, gidelim
içtik
sonra
ufak ufak ya.
çayımızı ufak ufak, sağ olun.
Abi müthiş, süper. Bir de burada Kars'ta herkes birbirine benziyor. Vallahi herkes birbirine benziyor. Çok çok değişik. Kaşar alalım, kaşar.
Abi kaşar alalım koyalım, yolda ekmek alıp hemen atarız.
Olur.
Ya buraya kadar gelip de şey yapmazsak,
Tamam.
kaşarı Kars'a gelip Kars kaşarı almazsak
Selamünaleyküm.
Olmaz.
çarpılırız vallahi.
Aynen.
<laughs> Peki mi?
Ha, ışık yanıyor mu da? Bak bakayım.
Evet yanıyor bak bak. Ne kadar? Oy canım.
Tulum.
Anne.
Tulum.
Oy sana ne yaptılar?
Tulumun içine peyniri sokuyorlar. Evet, işte orijinal tulum peyniri.
Alacağız mı?
Sen bize kart verirsen sen İstanbul'a yolluyor musun?
Türkiye'nin 81 vilayeti.
Ha tamam. Onun yarımı var mı?
Var.
Tamam sen o bize yarım ver, yolda mundar etmeyelim çünkü biz. Yazık olur yani.
Burada olmaz.
Ya belli olmaz. Şimdi var ya içimize otur. Bir tane şey aldık. Gitti bir açtık içimiz sıcak ya çok. Top case'i bir açtık. Allah dedim ya.
Erimiş gitmiş hep sıcakta.
Erimiş gitmiş. Böyle nasıl üzüldük.
Tabii.
Abi bunu mu öneriyorsun sen şimdi?
Bizim eski kaşarımız en makbulüdür.
Tamam yani ben şimdi yarın öbür gün İstanbul'a gittiğimde ben Kars kaşarı aldım.
Telefon açacaksın.
Heh.
Tamam mı?
Tamam sen ver abi.
Ben de alayım bir tane abicim.
Al abim.
Şey yapabiliriz değil mi? Telefon edip sipariş.
Tabii tabii. Telefon açman yeterlidir.
Tamam.
Web sitemizden de sipariş verebilirsiniz.
Kaşarı aldık.
Tamam abi.
Nurettin Oğullar veya Kasual Lezzetler Instagram'dan da sipariş verebilirsiniz.
Tamamdır.
Nefis. Büyük şey.
Bak 2 yıllık var orada bak, görüyor musun? İyice olgunlaşmış.
Çekti mi? Çekti. 2 yıllığını nadir buluyoruz abi.
O var ya.
Onun için onu öneremiyoruz. Telefon açtığı zaman ondan olmayabilir yani.
Evet. Aynen.
Ama yıllığımız devamlı elimizde mevcut.
Bunun iyi hani böyle derler ki hani kaç yıllığı makbuldür? Şarap gibi ya bu.
Abim en fazla zaten 2 yıl kalıyor.
Ha maksimum 2.
2 yıldan sonrası getiremiyor.
Ondan sonra şey tamam.
Bu sene ikinci yıla Eylül'de kaşarımız kalmadı.
Hani yani bize şimdi yarın öbür gün bize birisi çıkıp da ya 3 yıllık 5 yıllık derse inanmayalım değil mi?
Kesinlikle yani.
Tamam. <laughs> Maksimum 2 yıl.
Gravyer peynirimiz 4-5 yıla kadar dayanıyor.
Hı. Hı hı.
Kaşarımız da 2 yıla kadar.
Tamam.
2 yıldan sonra içine bit düşüyor.
Hmm.
Peynir biti dediğimiz bir şey var.
Bitli mitli. <laughs> Tamam anladım.
Normal bit değil yani.
Anladım.
Talaş gibi bir şey oluyor. Biz ona bit diyoruz.
Ha.
O oluyor.
Hı hı.
Tat vermiyor.
Ya bakteriler biraz fazla çalışıyor.
Tatlı da kalan bir şey kalmıyor.
Anladım.
Peynirde şu kadar peynirden şu kadara kalıyor.
Aa.
Tabii.
Yani kendi kendini yiyor.
Anladım.
Atıyor.
Çok çok yoğun bir aroması olur ama.
Aynen. Fazlasıyla.
Güzel. Şimdi bunu hemen motorda şey yapalım. Çok sağ ol abim.
Afiyet şeker olsun.
Canımsın.
Abi hayırlı işler.
Abim yolunuz açık olsun.
Sağ olasın.
Abi çok sağ ol.
Çok sağ olasın.
Yolunuz açık olsun.
Allah
Hayırlı işler, bereket
Allah'a
razı olsun, sağ olun.
olsun.
emanet olun. Sağ olun.
Kars. Antalya Kars.